Bir etkinlik, bir program çerçevesinde benim de altı buçuk yıl görev yaptığım Samsun'da ve Baba Ocağı Karayolları Bölge Müdürlüğü'nde sizlerle beraber olmaktan duyduğum memnuniyeti ifade ediyorum ve sizleri saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bugün bakanlığımızın Samsun, hem Samsun hem de Sinop'taki önemli ulaşım yatırımlarını yerinde incelemek üzere bölgeye gelmiş bulunuyoruz dediğim gibi. Ayrıca valiliğimizi, Büyükşehir Belediye'mizi ve Büyükşehir Belediye'mizi, valiliğimizi ziyaret ettik. Büyükşehir Belediye'mizi de ziyaret edeceğiz. Şehrimizde, şehrimizi daha ileriye taşıyacak projeler konusunda neler yapabileceğimizi konuştuk ve konuşmaya da devam edeceğiz. Sadece konuşmak değil, bunların hepsini de bir bir hayata geçiriyoruz. Bunu da özellikle söylemek isterim. Değerli basın mensupları, ülkemizin doğusundan batısına, kuzeyinden güneyine projelendirdiğimiz altyapı yatırımlarında bakanlığımızın tek bir hedefi var. O da şehirlerimizin güvenli ve konforlu ulaşım ağını güçlendirmek, insanımızın hayat standartlarını yükseltmektir. İşte bu kapsamda bölgenin en önemli projelerinden biri Çarşamba Havalimanı'nın yeni terminal binası yapım işidir. Samsun'a gelir gelmez Çarşamba Havalimanı'nda briefing aldık. İki yıl önce havalimanımızın mevcut terminal binasında bir revizyon işini hayata geçirdik. Mevcut iç hatlar giden yolcu salonunun kullanım alanını genişlettik. Ayrıca yirmi beş yıllık meka-, mekanik, elektrik ve elektronik sistemlerin tamamını da yeniledik. Sürekli büyüyen ekonomisiyle Samsun'un havayolu taşımacılığında ticari ve uluslararası alanda ihtiyaçlarının arttığını çok iyi biliyoruz. yirmi iki yıl önce havayolunu kullanan yolcu sayısı yüz yetmiş beş bin seviyesindeydi. Bugün yaklaşık dokuz kat artışla bir milyon dört yüz bin rakamının üzerine çıkmıştır. Samsun'umuz kabına sığmıyor maşallah. Çarşamba Havalimanı'nda daha büyük değişiklikler yapacağız.
Yeni projemiz kapsamında yeni iç hatlar terminal binasını yaklaşık yirmi dört bin metrekare alanda inşa edeceğiz ve mevcut terminal binasını dış hatlar terminal binası olarak düzenleyeceğiz. on yedi bin yüz seksen dört bin yüz seksen dört metrekare ilave ile apron sahasını genişleteceğiz. Proje kapsamında dört bin altı yüz elli sekiz metrekare alanda yeni güç merkezi binası, sekiz yüz kırk yedi araç kapasiteli otopark inşası inşallah gerçekleştireceğiz. Bağlantı yollarıyla birlikte yaklaşık iki milyar liralık yapım maliyeti olan bu projenin ihalesini bir an önce yaparak Samsun'umuza, bölgemize inşallah hizmetine açmış olacağız. Hedefimiz yıl içerisinde bu ihaleyi yapmaktır. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Karadeniz sahil yolunun bölünmüş yol olarak hizmete alınmasıyla birlikte hızla gelişmeye başlayan Samsun, gerek şehir içinde gerekse transit ulaşımda trafik yoğunluğu her geçen gün artan bir cazibe merkezi haline geldi. Bu nedenle Samsun'un büyüme hızına ve artan trafik yoğunluğuna bağlı olarak yeni projeler üretiyor, dev yatırımlar hayata geçiriyoruz. iki bin iki yılından bu yana Samsun'un ulaşım ve iletişim altyapısı için yaklaşık yetmiş üç milyar lira yatırım gerçekleştirdik. yüz yirmi kilometre olan bölünmüş yol uzunluğunu üç yüz on üç kilometreye, yüz on dokuz kilometre, yüz on dokuz kilometre olan bütümlü sıcak karışım kaplamalı yol uzunluğunu ise üç yüz yetmiş beş kilometreye çıkardık. üç bin yedi yüz elli iki metre uzunluğunda elli beş köprü vardı. Bunu on yedi bin iki yüz metre uzunluğunda yüz yirmi üç köprüye yükselttik. Bu yıl sonuna kadar dört yüz yirmi bir metre uzunluğunda dört köprü daha inşasını gerçekleştireceğiz. Samsun'un beş yüz elli üç metre uzunluğunda tek bir tüneli vardı. Ona iki bin üç yüz yirmi üç metre uzunluğunda iki tünel daha ilave ettik. Bugün burada inceleyeceğimiz şehir hastanesi bağlantı yolları ve Yeşilkent kavşağı yapım, yapımı sürerken Samsun Bafra ve Samsun Çevre Yolu B S K onarımı, Havza Vezir Köprü yolu, Çarşamba Ayvacık yolu, Ladik Taşova yolu gibi on ayrı karayolu projemizin çalışmaları da devam ettiğini sizlere bildirmek, duyurmak istiyorum.
Değerli misafirler, bildiğiniz üzere Yeşilkent Kavşağı Samsun ilini Kavak Devlet Yolu'na, oradan da Samsun Çevre Yolu'na bağlamaktadır. Bu kavşak Orta ve Doğu Karadeniz bölgesinin Ankara-İstanbul bağlantısında bulunuyor ve Samsun'un merkez ilçeleri olan Atakum ve İlkadım arasında geçiş noktasında olması sebebiyle burada yoğun trafik yaşanmaktadır. Kavşak kollarında trafik yükünü hafifletmek için biz de kolları sıvadık. Proje kapsamında iki adet yüz yetmiş iki metre uzunluğunda alt geçit köprüsü, iki adet üç yüz on sekiz metre uzunluğunda ilave köprü ve bir adet yirmi dokuz metre uzunluğunda üst geçit köprüsü bulunuyor. Ayrıca dokuz kilometre uzunluğundaki kavşak kollarının onarım ve yapım işlerini de gerçekleştiriyoruz. Değerli Samsunlu hemşerilerim, Samsun başta olmak üzere Karadeniz bölgesinin sağlık alanındaki ihtiyaç duyduğu bin yüz üç yataklı Samsun Şehir Hastanesi'nin yapımı ile bağlantı yollarının yapımını da aynı anda yürütüyoruz. Yolumuza Samsun Çevre Yolu'na iki noktadan bağlanacak şekilde proje gerçekleştirdik. beş virgül üç kilometre uzunluğundaki yolumuzu iki çarpı üç şeritli bütümlü sıcak karışım kaplamalı standartta bölünmüş yol olarak inşa ediyoruz. Proje bünyesinde bir adet farklı seviyeli kavşak ve kavşak içerisinde iki yüz dört metre uzunluğunda bir adet köprüde bulunmaktadır. Bu yıl yolumuzun iki virgül iki kilometrelik kısmını tamamlayarak trafiğe açmayı planlıyoruz. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun. Değerli basın mensupları, bildiğiniz üzere yüksek hızlı tren ağını tüm Türkiye'de daha da yaygın hale getiriyoruz. Ankara Eskişehir, Ankara Konya, Eskişehir İstanbul ve Konya Karaman hatlarının ardından en son Ankara Sivas hızlı tren hattımızı açmıştık. Şimdi de hızlı tren ağımızı artık Karadeniz'e ulaştırıyoruz. Kırıkkale Çorum Samsun hızlı tren hattı ile önce Kırıkkale Çorum'a, sonra da Samsun'a hızlı treni getireceğiz. Projenin Projenin tamamlanmasıyla Ankara-Samsun arası karayolu yedi saat süren seyahat süresi iki saat kırk beş dakika olacak inşallah. beş yüz dokuz kilometre uzunluğundaki Samsun-Sarp Demiryolu projesi de bizim gündemimizde. İnşallah bu yıl içerisinde onun da proje çalışmalarını başlatacağız. Samsunlu kardeşlerimiz bizden bir şey daha bekliyor.
Bunu söylemeden önce şu bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Yüksek hızlı tren veya hızlı tren olarak adlandırıyoruz ama buradaki özellikle Delice, Çorum, Samsun hattında biz aynı zamanda yük taşımasını da bu, bu proje kapsamında gerçekleştirmiş olacağız. O da Samsun'a ayrı bir değer katacaktır diye düşünüyorum. Yine, yine sizlerin çok yakın takip ettiği Samsun Batı Çevre Yolu'nu yatırım programını aldık. Bunun yatırım programını alınmasında Samsun'daki bütün e, milletvekillerimiz, Büyükşehir Belediye Başkanımız, Genel Başkanımız, e, Genel Başkan Yardımcımız, Büyükşehir Belediye Başkanımız ve yine Mehmet Muş Bakanımız bu konuda ciddi katkı sağladı. Beraberce yatırım programına Samsun Batı Çevre Yolu'nu aldık. Hedefimiz iki bin iki bin yirmi dört yılı içerisinde inşallah ihalesini yaparak çalışmalara başlamamız. Burada hemen Batı Çevre Yolu'ndan söz etmişken Doğu Çevre Yolu'ndaki bilgiyi de sizlerle paylaşmak istiyorum. Bizim kılavuz plan dediğimiz karayolcuların hattı belirledik. Şimdi bir bölü beş binlik proje çalışmasına başladık. Onun da proje çalışmasını bitirir bitirmez yatırım programını alacağız ve onun da inşallah önümüzdeki süreçte yapımını gerçekleştireceğiz. O da hayırlı uğurlu olsun. Gördüğünüz gibi Samsun'un turizm faaliyetlerini, tarımını, sanayisini geliştirecek, yatırımların önünü açacak ulaşım projelerini bir bir hayata geçirdik. Yenilerini de devam ettireceğiz. Bizim Samsun için yapacak çok işimiz var. Biz hizmet için siyaset yapıyoruz ki şehrimiz gelişsin, ülkemiz gelişsin, vatandaşlarımız geleceğe güvenle bakabilsin. Genel Başkan Yardımcımız Sayın Yusuf Ziya Yılmaz, eski karayolcu abimiz, arkadaşımız. Samsun'a güzel hizmetler yaptı. Şimdi önümüzde otuz bir Mart genel yerel seçimleri var. Samsun Büyükşehir Belediye Başkanımız Sayın Mustafa Demir ile Samsun'a yakışan büyük projeler hayata geçirdik. Kendisine Samsun'a kazandırdığı eserler için sizlerin huzurunda çok teşekkür ediyorum. İnşallah şimdi Büyükşehir Belediye Başkan adayımız, Çarşamba Belediye Başkanımız Halit Doğan kardeşimi, kardeşimizle de çok güzel bir seçim dönemi geçireceğimize ben inanıyorum. otuz bir Mart yerel seçimlerinde de Samsun Büyükşehir Belediyesi ile birlikte bütün ilçe belediye başkanlıklarını Cumhur İttifakı'na kazandıracağız inşallah. Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde Türkiye yüzyılı hedeflerimiz doğrultusunda var gücümüzle çalışmaya devam edeceğiz.
Şimdi burada konuşmama son vermeden önce bir iki konuyu da sizlerle paylaşmak istiyorum. Özellikle Samsun'umuzun gündeminde olan Havza Vezirköprü yolunda çalışmaları bundan sonra daha yakından takip edeceğiz ve onları hızlandıracağız. Bunu bilgilerinize sunuyorum. Yine biraz belli sebeplerden dolayı gecikmiş olan Gelemen Lojistik Merkezi'nin demiryolu bağlantısını inşallah bu yılın üçüncü yarısında bitirerek yine Samsun'umuzun hizmetine sunacağız. Gördüğünüz gibi Ulaştırma Bakanlığımıza bağlı olan bütün alanlarda biz gayret ediyoruz. Büyük şehrimizle beraber, ilçelerimizle beraber uyum halinde biz Samsun için daha iyisini e, yapmaya hazırız. Samsunlu'nun da buna hazır olduğunu biliyorum. Katılımınız için ben sizlere teşekkür ediyorum ve sizlere Allah'a emanet ediyorum.
Bir fotoğraf alalım Sayın Bakanım. Ağzına sağlık Sayın Bakanım. Abi yavaş şuradan. Dikkatlice şunlar.
Böyle burada, burada, burada fotoğraf verelim.
Gelin abi yavaşça. Aman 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 dur, gerdirme, kablo gerdirdik. Ha, kablo gerdirme. Çık abi oradan, çık oradan. Sen çık oradan şimdi. Al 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 biraz daha al ya. Mikrofonu alırız abi. Bekle bekle bekle. Tamam.
Şimdi gideceğim ya peşinden. Şunu kapat.